Uzun zaman önce zorla getirildim. Burası çok korkunç ve bir o kadar gerilim dolu bir yerdi. Etrafıma baktığımda gardiyanlar, ellerinde silahlar olan güvenlikler ve çığlık atan sınıf D mensupları vardı. Çok korkunçlardı. Huh, saatten bile haberim yok. Burada uzun zamandır varım ki saat kavramını yitirmiş durumdayım. En iyisi şuraya oturmakta. He? He, gene birine elektroşok veriyorlar. Kaç gündür arama yapıyorlar. Bu güvenliklerden de sıkıldım artık. Kapının açıklığını bulduğum gibi kaçacağım inşallah. Bazen şey düşünüyorum. Bizi her saniye izliyorlar ama peki buranın müdürü nerede?
Sayın sınıf D mensupları, bugün test yapılacaktır. Testten önce arama yapılacak olup iki S C P'yi de götüreceksiniz. Bol şans dilerim. <laughs>
Lanet olsun, o kadar sıkıldım ki bu lanet adamın siz birazcık adam gibi geldi. E, en iyisi birazcık etrafa bakmak. Belki bir şeyler gözüme çarpar. E, sonuçta uzun süredir buradayız. Çok sıkıcı bir ortam farkındayım ama yani yapacak bir şey yok. E, katlanmak zorundayız. Şu etrafa da bakıyorum ki eğer gardiyan mardiyan bulursam onu indireyim diye. Neyse. Hey dostum, kolay gelsin. Dur bakayım, şu tarafa da gidelim. Hey dost, ne yapıyorsun burada? He? Bir dakika. Kapı açık. Hadi koş dostum, koş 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 koş. Hadi koş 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 dostum. Hadi lanet olsun, yakalandık.
Sen burada ne arıyorsun? Gel bakalım.
Ah yavaş anasını satayım, bu kadar sert davranmak gerekiyor muydu yani? Hay Allah'ım ya. Şimdi ne yapacağız biz? Tamam, geçiyorum. Hey, bekle bir dakika.